Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selam. Samsung G beş yüz otuz iki desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde kırkın üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmamız gerekiyor. Birkaç deneme yapın. Bir bakarsınız belki hatırlamış olursunuz. Telefonu kapatmamız gerekiyor. Açıkken format atamıyoruz. Biz buna hard reset atacağız. Hard reset bir format modelidir. Tuşlama yoluyla yapılan bir işlemdir. Power tuşu, power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Telefon açıldıktan beş altı saniye sonra ellerimizi serbest bırakıyoruz. Evet, sistem güncellemesi yükleniyor. Biraz beklememiz gerekiyor. O format modundayken telefonu kapatmamamız gerekiyor. Bir de komut yok yazısı. Bu biraz beklemeniz gerekiyor. Kendi kendine format modeline girecek. Girmediği zaman tuşlamalı yapacağız. Biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir tuşlama yapmadan kendi kendine, biraz geç oldu ama format moduna girdi. Şu ses tuşları kullanarak işlem yapıyoruz. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. beşinci seçenekten Power tuşuna basıyoruz. Power tuşuna bastıktan sonra iki tane seçenek geliyor. Şurada da Yes'e getiriyoruz. Bir daha Power tuşuna basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. İkinci aşamada ise robot sistemini yeniden başlat demek. Power tuşuna basarak şu anda telefonumuza format atmış bulunmaktayız. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak elimizde ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler sorun, bizler de en doğru şekilde sizleri yönlendirelim.
Samsung G beş yüz otuz iki ama bu fark etmiyor. Grand Prix. Android cihazları bu şekilde format atabiliyorsunuz. Bunlar hiç değişmiyor, bilginiz olsun. Sadece bazılarda home tuşu yok. Home tuşu olmayan cihazlarda power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Home tuşu olan cihazlarda ise power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak dokuza kadar sayıyoruz ve ellerimizi serbest bırakıyoruz.
Pil deseni.
Bazen birinci deneme başarısız olabiliyor. Bunu sürekli denemeniz gerekiyor.
Ben o
Cihazın açılmasını bekliyoruz.
Yirmi beş like mi abi? Yirmi altı mı? Yirmi beş?
Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir. Bazen beş dakika, bazen on dakika, on beş dakikaya kadar da normaldir. Bu format esnasında cihaz ısınıyorsa başka bir problemleri de olabilir. Bilginiz olsun. Ama sürekli Samsung yazısı ekrana gelip gidiyorsa, cihazda ısınma varsa anakartta da olabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda uygulamalarımız yükleniyor. Dördüncü dakikada.
Arayan varsa orada.
He? Ercan abicim.
Dediğim gibi beş dakika, on dakika, on beş dakikaya kadar da
Sen de
Kim?
normaldir.
Kaç kaç kaç, kaç para abi?
Vallahi bilmiyorum abi. Vallahi ben iki lira mı aldım? Lira mı aldım?
Gebe ben.
Bilmiyorum abi.
Var.
Bir şeye sorduk. Tahsin'e sorduk. Tahsin ayarlayacağım dedi. Şöyle yapacağım dedi. Böyle yapacağım dedi.
Daha var ya, kuzu koyun da var. Kurban olur altında kuzuları da var.
Burada yok mu abi?
Arayan varsa veririz yani.
Onun işi de var.
Var var.
Bunlar, bunlar her şey var abi. Bu ticaret adamı.
Baba ya. Gel.
İleride var. Abi ben
İleride ne yapayım? İleride, ileride de burada mı köyde o da?
Abi at mat var ondan. Nerede o atlar?
Bahçede.
Bak kaç tane var?
Nerede mı var?
Yok abi. Problem yok.
At da var. Dana da var.
At kaç tane var?
Bir tane var. Bir tane var.
Kaç para bu bu Araba abi.
Ha? Ya zaten
Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Güzel.